E, Orta Çağ ve Sırp tarihi ile ilgili bir müzedeyiz ve e, size buradaki e, eserleri anlatmak istiyorum. Bunlar e, mızrak gördüğünüz gibi balta. Bu, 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 mızrak, bu mızraklar zaten Alex, e, Büyük Alexander, Alexander the Great yani İskender'in e, ilk olarak kullandıkları şeylerden gelir, mızraklardan gelir ve ondan sonra zaten kullanım haline gelir. E, bu bunlar muhtemelen orijinal. Burada Sırpça bir şeyler yazıyor. Bu savaşların birini gösteriyor. Bulgarlarla Sırplar arasında sonuçta savaşlar olmuş o dönemler. Ama fakat bunu çok anlayamayız. Ee, burada e, o Orta Çağ'dan beri Sırp askerleri falan kalma böyle kalkan, mızrak, e, balta gibi e, şeyler duruyor burada. Muhtemelen replikalar. Hmm. Savaş aletleri duruyor.
Kısa kılıçlar duruyor.
Burada evet. Burada e, Bizans'ta, Bizans'ta yapılmış bir savaşın e, temsili resmi var.
Portre.
Evet. Temsili resmi var. Bunlar da e, Orta Çağ, Orta Çağ savaşçıları. Bu tabi burası böyle delinmiş, burası kapalı oluyor ve e, buraya böyle bir demir, metal yapılır böyle ki burnunu kesmesin ve kafasını bölmesin diye.
Hı. Burnunu kesmesin diye.
E, kılıcı engellemek için buraya metalle yapılır. Tabi e, zamanla hasar almışlar.
Kırılmış.
E, burada bir feodal Bosna kalkanı armasıyla beraber.
Hı.
Evet, burada, buralarda böyle bir anlatımlar var falan.
Kalkanlar.
Buralarda oklar, mızraklar görebilirsiniz.
Evet. Şu bir de neredeydi o?
Bunlar e, Orta Çağ Bosna'sında kullanılıyor.
Aa.
Tabii şöyle bir şey de var. Gelin. Ee, bir saniye, diğer tarafta
Burada da bir hikaye anlatılıyor.
hikaye anlatım değil, daha çok Orta Çağ'da verilen savaşların, önemli olayların ve a, aynı zamanda e, Orta Çağ'daki oradaki beylikleri gösteren e, ve asker şekillerini gösteren bir harita. Bakalım. Evet, burası gördüğünüz gibi e, kılıçların kılıç var.
Burada kısa kılıçlar var en alt tarafta.
Evet, burada kısa kılıçların şurada saklanıyor.
Ve kılıçlar. Ve burada e, kral var.
Burada balyoz var mesela. Kral değildir ki, kimdir o bilmiyorum.
Tamam.
Ee, burada bir tane demir zırh görebilirsiniz. Zincir zırh. Bunlar örgü şeklinde örülerek e, demir, demir bir şekilde üste gelir ve bunlar e, gerçekten ağır.
Üstüne de zırh gelir ama balta gibi kesici aletler gelirse
Evet. Evet, e, şey aşağı çökebilir, kişinin aşağı çökmesi e, sağlar.
kontaksız olur.
E, kılıça karşı şeydir ve bu normal zırhın içine giyilir.
Baltayı şey gelirse evet.
Kılıca karşı dayanıklıdır. Burada balyozları görebilirsiniz. Balyoz kılıç.
Burada gürz var.
Evet. Şu tarafa bakalım bize. Burada Bosnalıların ve Sırpların ilk çıktığı şeyler olarak gösteriyor. Yerler olarak. Burada beylikler var. Mesela e, bu, bu beylik e, kendisinin Roma'nın e, sonrası olarak görüyor.
Stefana Kotraminaka Romanika diyor.
Evet. Yani şöyle Roma, hayır yani e, şurada Kot ve Romanika'yı ayırın. Romanika, Roma, Romalıların sonrası Kot. E, Romalıların sonrası olduğunu şey yapıyor. Dubrovnika, Dubrovnik, Dubrovnik zaten Hır-, Hırvatların bir şehri bildiğiniz kadarıyla. Onların bir araya gelerek oluşturdukları bir beylik. Bu, bu da başka bir beylik, bu da başka bir beylik, bu da başka bir beylik. Ee, bunun gibi beylikler bir araya geliyor ve Bosna'yı oluşturuyor. Ee,
İstanbul çok değerli verilmiş burada.
ama burada değil o, Roma.
Ha, değil mi?
Roma İmparatorluğu. Roma İmparatorluğu'nda ve e, Batı Roma ve Doğu Roma için önemli bir bölge. O kavimler göçünde. Burada Latince bir şeyler görebilirsiniz. Bakalım burada Orta Çağ'dan kalma kılıç, e, balyoz ve miğfer görebilirsiniz.
Miğfer. Aynısının yanında da var.
Evet. Burada farklı figürler var. Ee, burada e, bir Bulgarlarla Sırplar arasında verilen bir savaş gösteriliyor. Ee, Sırplar burada bir, evet, Sırplar burada bir defans yapıyor ve e, gerçek bir zafer kazanıyorlar.
Evet, Velbuzd.
Bu savaşın gerçekten Bizanslardan kaynaklandığı ve amacının bölgesel toprak hakimiyeti olduğu söyleniyor. Savaşı bildiğimiz Sırplar kazanıyor.
Burada da harita var.
Evet, burada şurası Korint, Ko-, Korint ve Atina'nın bulunduğu bölge. Şurası Yunanistan. Ee, şu anki, şurası şu anki Arnavutluk. Şurası, şurası Sırbistan ve Bosna gördüğünüz gibi.
Evet, bu kesim gayet Anadolu buraya alırsınız.
Hmm, burada.